Alper abicim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin inşallah?
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız? Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk abi. Bugün İstanbul'dan Ankara'ya geldik senin için. 2 sene önce Sertaç Kemiksiz abimizin vesilesiyle Japan Fest'te seni ağırlama şansımız olmuştu.
Hoş geldiniz.
Orada arabanı gördük, çok etkilendik ve o gün bugün çekmek istiyorduk aslında.
Evet.
Son 2 senedir festivallerimize gelmenize rağmen biz illa sana gelelim öyle çekelim dedik ve bugün buradayız. Bize bir zaman ayırdığın için teşekkür ederiz abi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi seni tanımayanlar için biraz kendinden bahseder misin abi?
İsmim Alper, Ankaralıyım. Yaklaşık 10 senedir de bu araçla ilgileniyorum. Güzel geçiyor birlikteliğimiz diyeyim. <laughs>
Peki şimdi abi bu araç dedin ya, bu araç ne abi? Onun bir ismi cismi var mı? Biz biliyoruz ama bilmeyenler için senden bir duyalım.
Bu 95 model Mitsubishi Eclipse.
Kaçıncı nesil oluyor abi?
İkinci nesil oluyor bu araçların.
Hı hı.
İlk nesli 90 model oluyor. 90 modelle başlıyor.
Evet.
95'ten sonrası ikinci nesil olarak geçiyor.
Hı hı.
2000'e kadar da ikinci nesil olarak çıkıyor. Sonra üçüncü nesiller çıkıyor ama onlar daha tutunmayan modeller oluyor.
Onlar tutmadı çünkü Brian O'Connor'la hayatımıza giren ilk filmdeki araç, daha sonrasında işte o yeşilin farklı bir tonuna boyanıp işte modifikasyonu yapılan araç şu anda yanımızda duruyor.
Evet. Evet, Brian'ın ilk aracı.
Biz de bu arada Alper abi tam olarak buna denk gelecek bir hediyeyle geldik sana.
Aa, çok teşekkür ederim.
Crazy Tshirt sağ olsun her konuda bize elinden geldiğince destek oluyor. Biz de ikonik hale gelmiş bu Japon otomobille alakalı bir hediye getirmek istedik sana. Ben hemen şimdi tişörtü oraya getirmek için yanına geleceğim.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi şöyle ben sana görüntüyü göstermeden <laughs> şöyle siyah düz bir tişört diyeceğim.
Ya, o da güzel. <laughs> Ama böylesi çok güzel, evet.
Evet.
<laughs>
<laughs> O zaman abi ilgilenenler, merak edenler ve daha farklı modellere ulaşmak isteyenler Crazy Tişört'ün web sitesini ziyaret edebilir. Buradan da bu güzel hediyesi için Crazy Tişört'e çok teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ederim size de Crazy T-shirt'te.
İkinci nesil bir Eclipse dedik. Şimdi bu Eclipse'in teknik özellikleriyle ilgili bilgi sahibi olduğun kadarıyla bize bu bilgiyi aktarabilir misin?
Tabii bu benim sürdüğüm model, benim sahibi olduğum model RS modeli olarak geçiyor. Yani baz versiyon gibi düşünülebilir. 2 litre atmosferik bir motoru var. Bilindiği gibi bunlar Amerika'da ortak üretim olduğu için Chrysler üretimi bir motora sahip.
Evet.
Daha üst versiyonlarda GST ve GSX modelleri var. GSX'ler 4 çeker. Onlarda 4G63 turbo motor bulunuyor. Avrupa'da bazı GS modeli daha var. Onlarda 4G63 atmosferik motor bulunuyor. Benimki önden çeker. Dediğim gibi atmosferik 2.0 motora sahip. Yaklaşık fabrika çıkışı 140 beygir olan bir araç.
Abi 2.4 ve 3.8'leri de var. Hani V6'sı.
Üçüncü ve dördüncü nesilde büyük motor, büyük, büyük hacimliler var ama ikinci nesilde 2.0 hep motorlar.
Evet. 2.0.
Bir tek şey, bir de pardon, Spider modelleri var üstü açık olanlarda.
Hı hı.
Onlar da belli bir yıldan sonra 2.4 yine Mitsubishi motoru kullanılıyor.
Peki filmdeki arabadan farkı nedir abi bunun?
Aslında bu filmdeki arabanın aynı versiyonu benim araba. Orada da 420A, bu Chrysler motorunun kodu da 420A olarak geçiyor. Filmde gözüken de 420A motorlu atmosferik bir araba gözüken. Ama modifikasyonları var tabii. Orada zaten kısa bir cümle içinde geçiyor orada kaputu açtığı zaman.
Evet. Şimdi abi 10 senedir bende dedin. 10 senedir bu tablo, bu ikonik Japon sende. Herhangi bir şekilde bir modifikasyon yaptın mı?
Tabii ben aldığımda araç biraz yıpranmış vaziyetteydi açıkçası. Motor tamamen stoktu, her şey stoktu. Fakat işte kaporta olarak, yürüyen olarak biraz yıpranmış durumdaydı. İlk önce motor yapıp kaportayı sonra yapmak düşüncesindeyim ama başlandı mı hepsi bir arada gitmesi gerekiyor. Motoruna da, yürüyenin de, dışını da komple elden geçirdik diyebilirim. İsterseniz sayayım ama biraz uzun olabilir yani.
Abi şöyle, madem o zaman liste çok uzun, biz de burada biraz fırsatçılık yapmak istiyoruz. Senin de affına sığınarak. Bu şaheserin içerisindeyken bunu dinleyelim. Madem uzun bir liste, uzunca bir vakit geçirelim Eclipse'in içerisinde.
Tabii, tabii çok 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 güzel olur.
Senin için de uygunsa. Tamam, o zaman yola çıkıyor muyuz Sercan?
Başlayalım o zaman.
Hadi başlayalım. Evet abi, çıktık yola.
Evet.
Şimdi senin listen uzun, bizim sorularımız fazla. Biz soracağız, sen yanıtlayacaksın senin için de uygunsa. Ve merak edenler için bir bilgi kütüphanesi oluşturmuş olacağız.
Evet.
Şimdi Eclipse dedik, Mitsubishi Eclipse. Senin bir listen var yaptıkların. Neler yaptın? Hızlıca onlardan başlayalım.
İlk olarak yürüyenle başladım çünkü ilk kullanımda yürüyen sorunları gözüme çarptı. Alt takımlarını komple yeniledik. Salıncaktır, işte bağlantı parçalarıdır, burçlardır.
Hı hı.
Onları yeniledikten sonra da zaten benim ilk planım tamamen motoru güçlendirmek üzerineydi.
Evet.
Arabayı alış amacım da oydu. Yani çünkü ben arabayla çok uğraşmayı çok seviyorum. Eski arabamda da normal bir pick-up'tı ama böyle işte jant alayım, lastik alayım, far alayım. O şekilde değiştirmeyi seviyordum arabayı. Bunda da motora, yani o pick-up'ta motorla ilgili pek bir şey yapılmıyor. Böyle bir şey, böyle bir araba alıp motora yüklenmekti zaten ilk amacım. Onda da Amerika'da okuduğumda bu arabalara çok kolay turbo yapılabildiğini keşfettim.
Evet.
Zaten çoğu kişi de turboya dönüyor. Atmosferik de kullanmıyordu pek fazla. İşte motor içini forged olarak topladık. Zaten 120 bin mili geçmişti araba. Hem sıfırlamış olduk motoru.
120 bin mil.
Mil.
Güzel. İddialı yine.
Evet. O motor içi toplanırken tabii turbo için gerekli olan işte yağ pompasıdır, daha güçlü yağ pompasıdır, devir daim pompasıdır. Bunları da hep yeniledik. Ondan sonra da dışına artık bir şeyler yapmaya karar.
Kozmetiğe dönmeye başladı.
Kozmetiğe dönmeye başladım. Tabii böyle anlatıyorum ama bunların hepsi bir arada olması gerekiyor. Çünkü mesela araba motor söküldüğü zaman boyaya girmesi gerekiyor.
O anda işte senin parçalarının tam olması gerekiyor.
Evet.
Hepsi üst üste geliyor. Yani bir başlandığı zaman hep öyle sırayla gideyim, azar azar yapayım gibi bir şey olmuyor. <laughs>
Yok, kesinlikle başladın mı onun devamının gelmesi gerekiyor bir şekilde.
Evet. Bunda da görünüş olarak da makyajlı 97 sonrası çıkan makyajlı görünüm hoşuma gidiyordu benim. Ön tampon, arka tampon değişiyor. Kanat geliyor. Onları tedarik ettik Amerika'dan. Onları uyguladık. Farlar değişiyor. Farlar değişti. En sonda artık arabayı aldıktan sonra da jantlarını taktım NK'yi.
Nihai halini aldı yani bu haliyle, değil mi?
Nihai, evet, o şekilde nihai aldı.
Şimdi abi ben şeyi merak ediyorum. Şimdi Eclipse'in içerisindeyiz. Böyle dolu dolu hissettiriyor. Ama Japon'un o klasik aslında böyle gösterişsiz, albenisi olmayan bir konsol bizi karşılıyor. Burada evet bir direksiyonda bir değişikliğimiz var.
Evet.
Bir revizemiz var. Şimdi bu araba sana içerisine bindiğinde ne hissettiriyor abi? Eclipse'in içerisinde olduğunda ne hissediyorsun?
Japon arabalarında hep basitlik ve kullanışlılık ön planda bana göre yani.
Evet.
Konsolda çok böyle elinin altında her şey ve de çok sade. Göstergeler olsun hem gözüne çarpıyor her şey. Çok analog, sade.
Analog çok anlaşılabilir, sade. Sana verdiği hissiyat ne abi?
Tamamen bir yarış otomobiline binmiş gibi hissediyorsun.
Bir yarış otomobilinin içerisinde. Değil mi?
Onu hissettiriyor yani sana. Ve de yani o filmin de etkisiyle belki, yani oyunlarda da çok var Eclipse. Ama o filmin de etkisiyle böyle binince bir his geliyor insana.
Ama şey şimdi böyle işte sütunlar, işte C sütununa B sütununa baktığımızda örnek araba zaten böyle seni bir kavruyor. Böyle bir alanın içerisine hapsediyor gibi bir görüntü veriyor. Yani boşluk yok. Şimdi bu araçta da ben eminim hissetmedim. Biraz sonra onu da deneriz. Trafiğe kapalı, elverişli bir alanda. O viraj mukavemeti bence daha farklı hissettiriyordur. Yani araç kontrolü tamamıyla sende gibi bir hissiyatı vardır eminim. Sen sürerken böyle ya eleştirebileceğin, bu olmamış, bunu böyle yapsalardı daha iyi olurdu dediğin bir yönü var mı Eclipse?
Aslında Eclipse zamanına göre bayağı iyi kalitede üretilmiş. Bir de bu Amerika'da üretildiği için Amerikan araçlarında daha böyle bir yol tutuş daha şey olur.
Evet.
Böyle salıncak gibi sallanır araba falan. Bunlar ama hiç öyle değil. Tamamen çok kollu süspansiyon var zaten önde arkada. Bağımsız, tamamen bağımsız. Bir tek eksikliği döşeme sıkıntısı çekiyorum. Yani o da yaşına bağlı olarak tabii.
Ya yaşından ziyade abi zaten Japonlar bence o iç kozmetiğine çok erinmiyorlar ya. Ya şöyle bir olay var. Şimdi eleştirebilirler videoyu izleyen arkadaşlar. Outlander'ın 2.0'larında örnek veriyorum. Çok muazzam dizaynlar var iç kısımda.
Evet.
Ama işte böyle ikonikleşmiş araçlarda o dönem hiç iç alana girmemişler. Tamamıyla kondisyona, yürürüne odaklanmışlar gibi bir düşüncem var.
Şimdi,
Doğru. Tamamen kullanışlılık ve sürüş odaklı gibi.
abi şimdi sadelik vesaire dedik ya. Şimdi konsol sade, anahtarı da çok sade. İnanılmaz sade. Ben bu anahtarı sadeliğinden biraz arındırmak için şimdi Crazy Tshirt sana tişört hediyesini gönderdi. Biz de Japon Otomobilciler Derneği olarak sana anahtarlık hediye etmek istiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum hediyelerden.
Bunu buraya bırakalım.
<laughs> Çok teşekkürler.
Rica ederim. Ama bir de biliyorsun ki abi 2 sene öncesinde Japan Fest'te bizimleydin.
Evet.
Her Japan Fest'te bizimlesin. Sürekli iletişimdeyiz.
Evet.
Bunun için de sana ayrıca teşekkür ederiz. Ve 2024 Japan Fest kupasında sana hediye etmek isteriz.
O da çok güzelmiş ya. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Yani 3 senedir katılıyorum Japan Fest'e. Gerçekten her sene gittikçe artan bir kalitede devam ediyor. Çok da eğlenceli geçiyor benim açımdan. Gerçi bu son sene ben biraz rahatsızlığımdan dolayı pek şey yapamadım.
Evet. Evet.
Ama yine de çok güzel. En güzeli gerçekten bu seferkiydi bence de. Çok teşekkür ediyorum size o yüzden.
Biz teşekkür ederiz abi. Her birinizin emeğiyle, özverisiyle, gayretiyle, bize gösterdiğiniz o teveccühle aslında biz bu organizasyonları yapabiliyoruz. Japan Fest 2025 bambaşka olacak abi.
İnşallah.
Öncesinde böyle vitamin takviyeleri vesaire falan böyle sıkı şey yap, kendine hazırla metabolizma <laughs> olarak bu sefer güzel olacak.
<laughs> Bu sefer hazırlıklı geleceğim. Yok bu yani çok üzüldüm. Rahatsızlığıma da tam verimini alamadım.
Sağlık olsun.
Ama inşallah 2025'te inşallah.
İnşallah, inşallah abi sağlık olsun. Biz her zaman yan yanayız, her zaman birlikteyiz. Çok daha güzellerini yaparız. Bu tarz içerikleri beğeniyorsanız videoyu beğenmenizi istiyoruz ki hani bir reaksiyon göstermiş olun arkadaşlar. Videoyu beğendiğinizde evet bu video beğenilmiş hissiyatı bizde oluşuyor. Farklı böyle yorumlarınız, şu araba gelsin, şu arabayı çekin gibi yorumlarınız olursa onları da yorumlarda belirtirseniz çok seviniriz. Mitsubishi Eclipse ile ilgili sorularınız varsa bu videonun altına sorarsanız Alper abi sen elinden geldiğince de yanıtlamaya gayret edersin.
Tabii ben elimden geldiğince.
Kanala abone değilsek abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ses çok iyi.
<laughs>
Ses çok iyi.